Yapıyordum Almanya'nın Köln şehrinde. Hı hı. Ee, albüm bitmişti. Ve Halepçe olayı oldu dedim. Hı hı. Durun. Ee, albümü hemen çıkarmamamız lazım. Önce Halepçe ile ilgili bir şey, çünkü içime dokunuyorum. Beni çok üzüyor. Yani bütün Kürt halkı üzülüyor. Ya da insanlık adına vicdani merhamete sahip olan herkes buna ağlıyor, üzülüyor. Hı hı. Benim muhakkak bununla ilgili bir şarkı yapmam lazım. Çünkü her olan olayda her zaman şarkı yapmışım. Ben şu anda bu şey süreci, yani bu barış süreci için de şarkı yapıyorum.
Onu konuşacağız.
Ya, evet, evet.
Onu, şu Halepçe'yi bitir, onu, onu illaki oraya geleceğiz.
O zaman hemen başladım. Yani e, duygularım kabardı yani. Duygularım çok kabardı böyle. E, ağladım, saz çaldım. Ondan sonra ben nasıl Halepçe'yi duyuracak bir şey, sadece bir şarkı anlamında değil, bir isyan anlamında olsun, bir e, ızdırap anlamında olsun, bir düşündürücü bir e, o rol oynayabilecek bir anlamda olsun.
Aslında Halepçe ağıtı sanki böyle yukarıya doğru yükselen bir feryat gibi, bir çığlık gibi.
Öyle kendimi şimdi resimlerde gördüm. Bazı Halepçe kesiminden gelen resimlerde gördüm. Bir ihtiyar böyle bir yerde hep bakıyor böyle. Hep bakıyor. Ve gözlerinde yaşlar akıyor. Ee, sonra biri çocukları arasından geziyor, dolaşıyor, hep ağlıyor. Allah'ım ne olacak, ne yapayım, kim yardımcı olacak? Bak hepsi gitti, çocuklar öldü, görüyor musunuz? Dünyamız yıkıldı. Allah'ım nedir başımıza gelen, niye çocuklar evet. Ne yapmış falan diye adam ağlıyor, dolaşıyor. Diğeri de öbür tarafta kalkamaz durumda. Böyle yani bir ölsem gitsem ya da rüya mı görüyorum, nedir bu der gibi. Ben kendimi onun yerine koydum.
O adamın yerine.
O adamın yerine koydum. Ve sonra diğer adamın yerine koydum. Anlıyor musun? Ya diyor, diyor feleki haini. Sonra dünya duymuyor bizi diyor. Şuna bak. Halepçe çocuklarım dün oynuyorlardı. Halepçe yemişil ne güzeldi. Ağlıyor. Ne güzeldi. Bahar geliyor. Nevruz. Çiçekler açılıyor. Çocuklar sevgiyle şakalaşıyorlardı. Her şey can, her yer canlıydı. Ne güzeldi. Nereden geldi bu kara bulutlar? Bu ölüm bulutları nereden kaynaklandı? Kim gönderdi bunu Allah'ım? Kim? Niye?
Ondan sonra benim Halepçem, benim dünyam yanıyor Halepçe. Çocuklarım artık sessiz kalmış. Konuşamıyorlar Halepçe. <laughs> Yani kendimi yerine koydum, evet.
Evet. Yani o adamın
Ondan sonra gerçekten yani çok acı bir şey. Yani bu sadece Halepçe ile kalmadı. Bu dağlarda oldu, köylerde oldu.
evet.
Kürt halkın başına çok kere geldi.